Şimdi biz buradan zincir marketlerin vatandaşın kanını nasıl emdiğini, vatandaşı nasıl kazıkladığını, fahiş fiyat uygulamasıyla vatandaşın nasıl soyduğunu günlerce anlattık ya. Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanı da bu işe tepki koydu ya. C H P'li milletvekili, Manisa milletvekili Ahmet Vehbi Bakıroğlu eline bir file almış, BİM'i aklamak, daha doğrusu BİM'in fiyatlarının çok uygun olduğunu millete empoze edebilmek için hem BİM'e gitmiş hem de Tarım Kredi Kooperatifine gitmiş. İkisinden de alışveriş yapmış. sekiz yüz küsür liralık aynı ürünleri sözüm ona almış ve Sözcü gazetesine yaptığı alışverişin detaylarını göndermiş. Demiş ki Tarım Kredi Kooperatifi ile e, BİM'in arasındaki fiyat farkında sadece yirmi kuruş oynuyor. Hani bu marketler, zincir marketler fahiş fiyat uygulaması yapıyordu. Siz bunlara iftira atıyorsunuz. Bizim kaderimiz zaten arkadaş, yani Firavun'a karşı olsan Firavun bunların e, en sevdiği e, birey haline gelir. Tapınırlar. Biz yıllarca BİM'den içeri girdik diye BİM'e yeşil sermaye yok bilmem işte e, radikal İslamcıları besleyen sermaye diyerek A, A yüz bir Şok, BİM gibi zincir marketlere lanet okuyorlardı. Biz bir tepki gösterdik. Hepsi hurra koştu, BİMci oldu. İşte bu C H P'nin Manisa milletvekili de koşturmuş koşturmuş e, Ahmet Vehbi Bakıroğlu böyle bir alışveriş yapmış ve demiş ki BİM'le Tarım Kredi Kooperatifi arasında hiçbir fiyat farkı yok. Ya Allah akıl fikir versin. Hakikaten Allah akıl fikir versin ya. Bir insan kazıklandığını <laughs> gazetede e, haber olarak yayınlatır mı? Bakıyorum bakıyorum diyorum ki yayınlatıyormuş. Ahmet Vehbi Bakıroğlu yayınlatıyormuş. Şimdi Ahmet Vehbi Bakıroğlu'nun e, yaptığı alışverişi kalem kalem Sözcü gazetesi yayınlamış. O kalem kalem yayınlanan ürünleri ben de sizin ekranınıza birazdan getireceğim. Tek tek üzerinden geçeceğiz ve BİM başta olmak üzere diğer zincir marketlerin vatandaşı ve hatta Ahmet Vehbi Bakıroğlu'nun nasıl böyle kazıkladığını size belgeleriyle göstereceğim. Rakamlarla göstereceğim. Ama önce şöyle bir keyifle arkama yaslanmak istiyorum. Değinmek istediğim bir konu var. Nedir o? Galip Aykaç. Bundan birkaç gün önce bre densizler, bre hadsizler, size bundan sonra sizin tonunuzda cevap vereceğim diyerek hakaretler yağdıran M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye sözüm ona ayar vermeye çalışan, Cumhurbaşkanı'na biz bu ülkenin mihenk taşlarıyız, bizi oynatamazsınız diye rest çeken Galip Aykaç Dikkatinizi çekerim. İki gün bir araya geldik. Basit bir tepki koyduk. Galip Aykaç uçtu. Tırt oldu. Pırt gitti. Hem BİM'in icra kurulu e, başkanlığından, yönetiminden istifa etti. Hem de Sayın Bahçeli'ye böyle metiyeler dizerek, özürler dileyerek, ben bir hata ettim siz etmeyin diyerek elini eteğini çekti. Nereye gittiğini şu anda bilmiyoruz. Buradan çıkarmamız gereken ders şu. İki gün bir araya gelip cılız dahi olsa bir tepki gösterdiğimizde bakın halleri nice oluyor. Bakın nasıl el etek çekip tası tarağı toplayıp kaçıyorlar. Galip Aykaç oldu mağlup Aykaç. Tırt oldu pırt oldu. Şimdi demek ki bizim bu tür noktalarda bir araya gelmemiz, birlik olmamız, birlikte tepki koymamız lazım. Bunu şimdi bir kenara bırakalım. Ahmet Vehbi neydi? Bakıroğlu'nun yaptığı alışverişe bakalım. Ahmet Bey dediğim gibi eline bir file alıyor. Önce e, Tarım Kredi Kooperatifine gidiyor, alışveriş yapıyor. Sonra aynı ürünleri e, BİM marketten alıyor ve fiyatlarını tek tek kalem altına alıyor. Sözcü gazetesine gönderiyor. Sözcü gazetesinde yayınlanan o fiyat listesini sizin ekranınıza getiriyorum. Birlikte üzerinden geçelim. Şimdi makarna almış beş yüz gram. Tarım Kredi Kooperatifinde yedi on, BİM'de yedi yirmi beş. Bak on beş kuruş buradan geçirmiş. Un iki kilo almış. Tarım Kredi'de iki yirmi beş, BİM'de iki yirmi iki elli, pardon düzeltiyorum. Un almış Tarım Kredi Kooperatifinde yirmi iki yirmi beş, BİM'de yirmi iki elli, yirmi beş kuruş da buradan geçirmiş BİM. Salça almış sekiz yüz otuz gram. Tarım Kredi'de otuz dört yirmi beş, BİM'de otuz dört elli, buradan da geçirmiş. Pirinç almış bir kilogram yirmi sekiz doksan, e, Tarım Kredi Kooperatifi, BİM yirmi iki lira. Şimdi Tarım Kredi Kooperatifi burada yüksek gösteriyor. Bugün bu haberi görünce merak ettim. Gittim BİM'den kamufle de oldum. BİM'in fiyatlarına baktım. BİM'deki pirinç milletin plastik diye yemediği pirinç. Tarım Kredi Kooperatiflerini biliyorsunuz. Bütün ürünler neredeyse organik, doğal haliyle hazırlanmış. Devlet Malzeme Ofisi tarafından e, testten geçirilen ürünler. Dolayısıyla arada bir fiyat farkı yakalamış. Orada iki farklı ürün almış yani. Devam ediyorum. Bulgur almış bir kilo on beş yirmi beş Tarım Kredi'de, on beş elli BİM'de. yirmi beş kuruş daha. Yeşil mercimek almış. Tarım Kredi'de yirmi altı lira, BİM'de yirmi altı elli. elli kuruş da oradan. Şimdi bu elli kuruşların, bir liraların birazdan nasıl devasa rakamlara ulaştığını size tek tek anlatacağım.
Sizi fazla rakamlara da boğmak istemiyorum. Fasulye almış yirmi sekiz doksan Tarım Kredi Kooperatifinde, yirmi dokuz elli BİM'de, yine pahalı BİM. Şeker almış iki kilo, e, Tarım Kredi Kooperatifinde otuz dört lira, e, BİM'de kırk beş elli. kırk beş nokta elli kuruş, yani otuz dört on bir lira, on buçuk lira neredeyse e, pahalı. Ayçiçek yağı almış Tarım Kredi'de otuz altı yetmiş beş, BİM'de otuz yedi elli, BİM yine yüksek. E, tavuk almış Tarım Kredi'de otuz bir doksan, BİM'de otuz dört elli. Ya bu nasıl zeka arkadaş ya? BİM'in ucuz olduğunu buradan bu, bu sonuçlarla nasıl çıkarabiliyorsunuz, hayret ediyorum. Süt e, Tarım Kredi'de on altı doksanmış, BİM'de on dört yetmiş beşmiş. O sütün e, kalitesine de baktım. Tarım Kredi Kooperatifindeki süt ürününün yanından geçmiyor. Markası olmayan, güvenilir olmayan bir tane süt markası. BİM'de bu tür ürünler satıyor. Yumurta otuzlu altmış üç yetmiş beş Tarım Kredi'de, altmış beş lira BİM'de, yine kazık BİM'den. Beyaz peynir beş yüz gram otuz sekiz doksan Tarım Kredi'de, otuz dokuz elli BİM'de, yine kazık. Tereyağı az önce söylediğim gibi yüz kırk dört doksan e, Tarım Kredi Kooperatifinde, yüz otuz beş lira BİM'de. BİM'deki on bir lira daha ucuz ama Tarım Kredi Kooperatifindeki tereyağına baktım. Hakikaten tereyağı yani. Organik. BİM'deki tereyağına baktım. Beyefendi gitmiş en ucuz, en kalitesiz tereyağının fiyatını yazmış. Devam ediyoruz. Bal dört yüz altmış gram almış elli iki doksan e, Tarım Kredi Kooperatifinde, elli dört elli BİM'de, yine kazık. Çay almış beş yüz lira, kırk dört elli Tarım Kredi Kooperatifinde, yirmi altı lira BİM'deymiş. BİM'deki o çaya da baktım. İnanın kimsenin elini uzatıp almadığı bir çay markası. Burada e, marka oyunu yaparak BİM'i aklamaya çalışmış. Şimdi dedim ya, bir insanda biraz böyle kırıntı olsa ola ben buradan ciddi anlamda kazıklanmışım der ama beyefendi BİM'in kendisini kazıkladığını görmüş ama görmemezlikten gelmiş, BİM daha ucuz demiş. Şimdi dediğim gibi bu bir nokta elli, yirmi beş kuruş, elli kuruş, dört lira, üç lira, beş liralık farklarla BİM'in vatandaşı nasıl kazıkladığını ve bir günde bir vatandaş üzerinden otuz lira fahiş fiyat uygulamasıyla parayı cebine indirdiğini gördük. Çünkü fiyatların tamamını karşılaştırdım. O dediğim diğer yan sanayi ürünleri çıkardığınızda ortalama daha fazla da ortalama otuz lira BİM'in fiyatları daha fazla. elli liraya yakın da ben bir ortalama tutuyorum.
Şimdi otuz liradan hesapladığımızda bakın arkadaşlar dikkat edin. Şimdi vurgunu size anlatıyorum. BİM'in sayfasına baktım. Türkiye genelinde ve dünyada on bin küsür şubesi var. Dünyadaki şubelerini çıkardığımızda dokuz bin beş yüz tane Türkiye'de şubesi var. otuz çarpı dört bin, dokuz bin beş yüz olarak çarparsanız neticede BİM'in bir tane şubesi yok. dokuz bin beş yüz şubesi var ve o dokuz bin şubesinden her gün bir kişi içeri giriyor, değil mi? dokuz bin beş yüz şubede otuz lira vurgun yaptıklarında günlük iki yüz seksen beş bin lira parayı cukka cebe atıyorlar. Hiçbir şey yapmadan. Şimdi peki BİM'in her bir şubesinden günde birer kişi mi içeri giriyor? Yani dokuz bin beş yüz şube varsa dokuz bin beş yüz kişi mi içeri giriyor? Değil, değil mi? BİM'in içine girdiğinizde ortalama otuz kişinin sirkülasyon halinde alışveriş yaptığını görürsünüz. Ben bir ortalama tutturdum. Türkiye yine kendi sayfalarından çıkardım. Ortalama yüz elli kişi, daha fazla da ben e, minimize ettim itiraz edememeleri için. yüz elli kişi BİM'in dokuz bin beş yüz şubesinden içeri girdiğinde günlük kırk iki milyon yedi yüz elli bin lirayı BİM alıyor, cebine koyuyor. Haksız şekilde. Kimin listesi üzerinden gidiyorum? Kendi listem üzerinden gitmiyorum. Ahmet Vehbi Bakıroğlu'nun, C H P'li milletvekilinin listesi üzerinden gidiyorum. yüz elli kişi dokuz bin beş yüz şubede içeri girerse, alışveriş yaparsa kırk iki milyon yedi yüz elli bin lirayı BİM alıyor, cebine koyuyor. Tamam. Şimdi kırk iki milyon yedi yüz elli bin lirayı alın, bir yıla çarpın, beş yüz on üç milyon lira. Sadece Bakıroğlu'nun listesi üzerinden yıllık beş yüz on üç milyon lira BİM Tarım Kredi Kooperatifi'nin fiyatlarına göre daha fazla fahiş fiyat uygulayarak parayı cebine indiriyor. Burada anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi diyeceksiniz ki ya Süleyman Bey tamam da Tarım Kredi Kooperatifi'nin fiyatları niye bu kadar yakın? Yani elli kuruş farkı da konuşma canım, ayıp, yirmi beş kuruş farkı da konuşma, ayıp diyebilirsiniz. Ya kardeşim ben size günlerdir bir şey anlatıyorum. Diyorum ki bunlar her alanda tekelleşmiş. Nasıl tekelleşmiş? Üreticiye gidiyorlar, kota koyuyorlar. Üreticiden ürünün yüzde yetmişini kendileri alıyor.
Sonra o ürünü alıyorlar tedarik, tedarik zinciri adı altında kendilerinin kurduğu bir nakliye firmasına bunu taşıtıyorlar. Ve o nakliye firması hale getiriyor. Haldeki adamlar da kendi adamları halden de alıp e, Tarım Kredi Kooperatifi gidip halden aldığında ya da işte devlet malzeme ofisi mi deniyordu? E, oradan aldığında o aradaki aracılar nedeniyle Tarım Kredi Kooperatifi de o fiyatları fahiş fiyatla alıyor zaten. Dolayısıyla üç aşamada üç liraya aldıkları ürünü İstanbul'a getirinceye kadar ya da başka bir şehre götürünceye kadar yirmi altı yirmi sekiz liraya kadar çıkarıyorlar, getiriyorlar. Türkiye'deki mahalle arasındaki marketler de dahil hepsine ortalama aynı fiyattan yine bunlar satıyor. Sizin görmediğiniz bu. Bu zincir marketlerin geçmişte kendi aralarında bir anlaşma yaparak ben şunun fiyatını yirmi lira yapıyorum, sen de tamam anlaştık. Ben bunun fiyatını otuz lira yapıyorum, sen de yap anlaştık dediklerini WhatsApp yazışmalarıyla anlaştıklarını ve tedarik zincirinde birlikte kurduklarını e, WhatsApp'taki yazışmalarından bütün Türkiye öğrendi. Tekrar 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 söylüyorum. Bunların üreticiden alıp e, şehirlere getirip marketlere getirinceye kadar asıl vurgunu zaten oradan yapıyorlar. Ama buna rağmen yine gözleri doymuyor. Tarım Kredi Kooperatifi e, kar etmesine rağmen Tarım Kredi Kooperatifinden yine daha fazla fiyata vatandaşa satıyorlar. Şimdi şöyle yıllık beş yüz on üç milyon lira BİM'in ortalama kar ettiğini söyledim değil mi? Üreticiden koyduğu kota, tedarik zinciri, nakliye yani. Nakliyeden üzerine koyduğu fiyat, sonra halde üzerine koyduğu fiyat ve markete getirip üzerine koyduğu fiyatı hesapladığınızda her bir ürüne yaklaşık yirmi lira fazladan zam geliyor. Şimdi bu beş yüz on üç milyon lirayı alın, yirmi ile daha çarpın. yirmi ile daha çarpın. on milyarın üzerinde on iki milyara yakın, yani eski parayla on iki katrilyona yakın parayı ceplerine koyuyorlar. Ama BİM diyor ki ben iki milyar dokuz yüz milyon lira kar ettim. Hayır efendim, sen aracı kurumlarla, halle, nakliye firmasıyla, tedarikçiyle birlikte, onlar da senin adamların olduğu için sen yılda ortalama on iki milyara yakın kar ediyorsun. Şimdi sadece BİM'i konuştum. Değil mi?
Türkiye'de Migros var, Carrefour var, e, İdeal Marketler zincir, e, zincirleri var, Happy Center var, ondan sonra e, diğer e, bazı zincir marketler var ve üç harfliler var değil mi? on iki milyara alın, bu marketlerin sayısı da sekiz olarak, yedi ya da sekiz olarak hesaplansın. on iki milyara alın, sekiz ile çarpın. Ne yapıyor? Bakın şuradan size bir hesap çıkarayım. on iki çarpı sekiz. doksan altı milyar yıllık. doksan altı katrilyon eski parayla bu zincir marketler vatandaşa vurgun yapıyor. Yıllık doksan altı milyarı kendi aralarında bölüştürüyorlar. Şimdi Galip Aykaç ve C H P'li Vehbioğlu hani bu marketler yani fiyatları indirse de kardeşim enflasyon düşmez filan falan diyor ya. Her yıl doksan altı milyar paranın vatandaşın cebinde kaldığını ya da her yıl doksan altı milyar, yüz milyara yakın da ben e, ortalama rakam söylüyorum. doksan altı milyar lira paranın garip gurebaya dağıtıldığını düşünün. Tamam mı? Bu ülkede ne enflasyon kalır ne de dolardan esame kalır. Şimdi bu Vehbi Bakıroğlu ile ilgili de şunu söyleyeyim. Başta da söyledim, Allah bir insana akıl fikir versin. Akıl gitti mi başka bir hal alıyor insan. Kazıklandığını ve vatandaşın nasıl kazıklandığını, kendisinin de nasıl kazıklandığını gazeteye kalem kalem yazarak Türkiye'ye ilan etmiş. Böyle bir zeka. Ki ben ilk gün Kemal Kılıçdaroğlu'na kızdım. Dedim ki ya C H P içinde hesap bilen kimse yoktu da gittin Amerika'dan Jeremy Rifkin'i, Rıfkı abiyi getirdin. Abi bunlara bakarsın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Einstein'ı falan bulup getirmesi lazım. Bunların hesabı hesap değil, bunların kafası da kafa değil vallahi. Hepinize saygılar ve hürmetler sunuyorum.